Öbür türlü.
Diğer türlü.
Evet, tamam.
Şimdi yavaşça diğerini indireceksin.
Az daha git şimdi dayanalım hortumun ağzını. Hortumun içine ağzını dayandı mı tamam abi. Kolları düşme de onlar.
Abi çok gitme. Tamam. Daha gitme.
Ayarlı ya. O
Ya ayarlıyor da bir aksilik yapsa.
Abi hortumun ağzını aşağı kuyunun içine salabilirsin. Az aşağı.
Tamam ya, iyi ya. Kuyu orada mı?
Oğlum düşük yerde ne var? Hemen iki dakikada biter o.
Ememez ki de.
Öyle şey yapamam abi. Az yukarı kaldırması lazım.
Tamam.
Aşağı salabilirse aşağı gelir az daha. Ha.
Tamam hop. Tamam buradan alır ya.
Tamam az daha sal aşağı.
Tamam aldı.
Az daha aşağı sal.
Bence hiç gerek yok.
Sal sal.
Tamam.
O da kuyu mu var?
He he kuyu orada.
Tamam abi yeterli bence.
Tamam abi yeter yeter. Sikeceğiniz anasını. Şimdi Salih Usta.
Onu, onu çekeceğim sana. Ondan sonra iş bitti. Abi.
Abi dur dur. Vanalar öyle değil. Bir dakika, vanaları kapatacağız öyle. Arkayı kapatacağız. Bir dakika. Diğer türlü yapacaksın. Diğer türlü yap. Diğer türlü kapat. Bas bas. Bas bas. Bas abi bas. Bas bas. Bas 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 bas. Bas. Tamam. Kapandı. Bura Burayı da açacaksın. Bak diğer tarafı açacaksın. Bak diğer tarafı açacaksın. Diğer tarafı. Bak burayı açacak. Burayı açacaksın abi. Bak bunu açacaksın. Bunu aç. Abi diğer türlü olacak bak. Bir dakika. Diğer vana var ya. Arkasından bok çıkar mı lan? Bakayım. Çıkmaz. Salih Usta burayı açacak ama.
Abi. Bu taraftan yine aç aç. Yukarıdan geliyor.
Yok. Açılmadı. Yok yok. He, kapattın diğer türlü. He tamam tamam. Salih Usta buradan hava kaçırıyor ama. Burada hava kaçırıyor. Çekiyor.